Arkadaşlar merhaba. Bugün yirmi yedi Mart Pazartesi A B D Will Rogers Downs Hipodromu'nda yedi koşuluk bir program var. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte opsiyonel satış koşusuyla başlıyor. üç yukarı İngilizlere mahsus bin altı yüz metre kum pistte. Bütün koşular kum pistte. altı isim start alacak yedili plasenin ilk ayağında yedi bin beş yüz dolarlık şartlı satış koşusu on üç bin dolar. Toplam ikramiyesi var koşunun. Önceki startında bin altı yüz metre kum pistte, e, beş binlik şartlı satış koşusunda burun farkıyla ikinci olan, yine aynı pist ve mesafedeki son startındaki handikap koşuda bir boy farklı üçüncü olan iki numaralı United Patriot Obed Sanchez'le, e, büyük bir ihtimal favori çıkar. Rakip olarak da kendisine Alfredo Triana Junior'la start alacak olan bir numaralı Ken Ace Ghost. E, son startında üçüncülüğü var beş binlik satış koşusunda. Ondan önce yirmi binlik koşularda start almış. Bir de dört numaralı Gatmoyo Chad Lindsay ile şans verdiğim son isim Chad Lindsay ile, e, aynı jokey ile beş binlik satış koşusunu son startında bin altı yüz kumda bir otuz dokuz otuz yedi ile kazanmış bir isim. Bu hipodromda altı Mart'ta. iki, bir ve dört yeterli gibi gözüküyor bu ayak için. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi iki otuz beşte start alacak. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu yirmi beş bin dolarlık şartlı koşu. Ee, biraz fazla isim yazacağız buraya. Daha doğrusu beş numaralı Maria Elena Y G hariç hemen hemen hepsini yazacağız. altı numaralı Lingering Promise ile başlayacağız. Richard Eramia ile start alıyor. bin iki yüz kumdaki son startını yarım boy farkla bir on bir yetmiş yedi ile kazanmış bir isim. Bu hipodromda altı Mart'ta. iki numaralı Lacey's Boss Alberto Pusak'la start alacak. otuz binlik şartlı koştu. Üçüncülüğü var son startında. Son altı startında da tabelada yer bulmuş bir isim. bin iki yüzde, e, ve bin üç yüzde beş binlik ve on binlik satış koşularını kazanmış son altı startında. Bir numaralı Adria Kylie Jordan'la start alıyor. Son startında yirmi beş binlik bir satış koşusunu bin metre kum pistte elli yedi kırk bir ile kazanan bir isim. Aynı koşuda ikinci olan dört numaralı Oki Front Floyd Vete Junior ile start alıyor. yedi numaralı Rosy Cheeks Chad Lindsay ile önceki iki, üç, son üç startında bin beş yüz çimde, e, otuz binlik şart, satış koşularını kazanmış bir isim. bir yirmi sekiz on üç, bir yirmi sekiz sıfır beş dereceleriyle. Son olarak üç numaralı Sea Level Alex Birzer'la bu koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse pencere bırakmamak adına beş numaralı Maria Elena Y G'yi de ekleyebilirsiniz kuponlara.
Üçüncü koşu üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz kumda bir satış koşusu. Koşuya gidelim. Koşu beş binlik bir satış koşusu. Toplam ikramiyesi on iki bin dolar. üç numaralı She's Fire and Ice, Alfredo Triana Junior'la start alacak olan bir isim. Daha sonra iki numaralı Bid for Power, Kylie Jordan'la son startında favori olduğu koşuda bin altı yüz kumda bir beş binlik satış koşusunu yaklaşık bir boy farkla kazanmış. Aynı koşuda ikinci, pardon, üçüncü olan, bir boydan az bir farkla üçüncü olan dört numaralı Dixieland Candy. Bu ayakta önereceğim son isim. Alex Birzer'la start alacak olan beş numaralı Camcordia sürpriz yapabilir. O da son üç startında, daha doğrusu geçen seneki son iki startında bin üç yüz kumda beş binlik satış koşularını kazanmış. Ee, bir yirmi sekiz seksen, bir yirmi iki seksen bir, bir yirmi üç kırk iki dereceli. Bunu da eklemenizde fayda var. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pisti bir maiden koşu. Koşuya gidelim. Koşu otuz bin dolarlık bir şartlı koşu. Burada da Alex Birzer'la start alacak olan iki numaralı Fighting Temptation tek olur gibi gözüküyor. Önceki startında bir Black Type koşuda dördüncülüğü var. Ondan önce bir kırk dokuz binlik şartlı koşuda üçüncülüğü var. Son startında da otuz binlik bir şartlı koşuda bir boy farkla ikinciliği var. bin altı yüz, bin altı yüz ve bin iki yüz metre bu koşuları bu grupta, e, öne çıkıyor. Ben de tek olarak öneriyorum iki numaralı Fighting Temptation'ı Alex Birzer'la. Beşinci koşu üç yukarı İngilizlere mahsus bir maiden koşu, bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu yirmi bir bin dolarlık toplam ikramiyeli bir maiden koşu. Her iki startında da, e, bin iki yüz tapeta ve bin iki yüz kumda, e, ikinci olan yirmi beş binlik ve on beş binlik ma-, maiden satış koşularında bir numaralı Magnet and Steel Jimmy Creed yavrusu T L Collier'le start alıyor. beş numaralı Sazon Gerardo Mora ile start alacak. yirmi bir binlik maiden koşuda ikinciliği var. Son startında bin yüz kumda. altı numaralı Bold Courage Union Rocks yavrusu Floyd Waiter Junior ile start alacak. Bir de bütçeniz müsaitse iki numaralı Scrimshire Benny Landros'la önereceğim son isim olur. Altıncı koşu maiden satış koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşu yedi bin beş yüzlük maiden satış koşusu. Burada da biraz fazla isim yazdık.
üç numaralı The Vegas Bomb Alberto Pusak'la ilk şans verdiğim isim. Daha sonra sekiz numaralı Biker Babe Richard Eramia ile, yedi numaralı Passion for Sand Obed Sanchez ile, bir numaralı Cattail Breeze Alfredo Triana Junior ile, dört numaralı Cattail Sky Floyd Vetter Junior ile ve altı numaralı Battles and Bibles, Bibles Curtis Kimes'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Biraz karışık bir koşu. Son koşu Miranda Tiane Stakes koşusu. üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya bakalım. Koşu elli beş bin dolar toplam ikramiyeli bir stakes koşu. beş numaralı Ragans Jet, e, Gerardo Mora ile start alacak. Son üç startını kazanmış bir isim. bin iki yüz kumda bir stakes koşuyu kazanıyor. bir on dört yetmiş iki ile yedi sekiz boyu yaklaşık. Favori oldu iki önceki startı. Önceki startında kırk dokuz binlik bir şartlı koşuyu iki boydan biraz fazla bir farkla kazanıyor. bin yüz metre kum pistte bir sıfır dört yirmi bir ile. Son startında da yine bir black type koşuyu bin iki yüz kumda bir on doksan iki ile kazanıyor. Üçünü de Gerardo Mora ile kazanıyor. Bugün de aynı jokey ile start alacak. Son üç startında iki koşuda favori çıkmış bir isim. Bugün büyük bir ihtimal favori çıkacaktır. Yanına üç numaralı Dicey, Kylie Jordan'la start alacak olan bin iki yüz kumda bir on otuz yedi ile kazandığı otuz binlik bir şartlı koşu var. beş boy farklı favori olduğu son startında. dört numaralı Sinin and Green'in Floyd Vetter Junior ile start alıyor. O da favori olduğu son startında bin iki yüz kumda bir on bir on iki ile kazandığı bir şartlı koşu var. otuz binlik koşu bu da. E, bütçeniz müsaitse bir numaralı Plenty of Vision Alfredo Triana Junior ile şans verdiğim son isim. O da bin yedi yüz çimdeki iki önceki startındaki Black Type koşuyu kazanıyor. Bir boy farklı bir kırk dört yetmiş dokuz. Önceki startında da kırk dokuz binlik bir şartlı koşuyu bin altı yüz kumda yaklaşık bir boy farkla kazanıyor. Favori oldu. Önceki startı bir kırk iki elli sekiz. Yedili plasenin ilk ayağı yirmi iki sıfır beşte start alacak. Altılı ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. iki numaralı United Patriot, bir numaralı Kenny's Ghost ve dört numaralı God Mojo ilk koşuda önerdiğim isimler. Altılı ganyan ilk ayağı yirmi iki otuz beşte başlıyor. altı numaralı Lingering Promise, iki numaralı Lacey Boss, bir numaralı Adria, dört numaralı Oki Front, yedi numaralı Rosie Chicks ve üç numaralı Sea Level önerdiğim isimler arasında. Bütçeniz müsaitse beş numaralı Maria Elena Y C'yi de pencere bırakmamak adına kapatabilirsiniz. İkinci koşu altılı ganyan ikinci ayağı daha doğrusu. üç numaralı She's Fire and Ice, iki numaralı Bid for Power, dört numaralı Dixieland Candy ve beş numaralı Concordia. Dördüncü koşuda iki numaralı Fighting Temptation tek olur gibi gözüküyor Alex Beerzer'la. Beşinci koşu bir numaralı Magnet and Steel, beş numaralı Sazon ve altı numaralı Bold Courage öncelikli isimler. iki numaralı Scrimshire Bütçeniz müsaitse önereceğim diğer bir isim. Altıncı koşuda da üç numaralı The Vegas Bomb, sekiz numaralı Biker Babe, yedi numaralı Passion for Sand, bir numaralı Cattail Breeze, dört numaralı Cattail Sky e, ve altı numaralı Bottles and Bibles. Son koşuda da beş numaralı Ragans Red, üç numaralı Dicey ve dört numaralı Sinin and Green'in öne çıkan isimler, bir numara Plenty of Vision onlara eklenebilir. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Abone olan arkadaşlar da e, beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize mutlu bir pazartesi günü diliyorum.